Bugün yeryüzündeki cennet olan Yahyalı ilçesindeyiz. Yahyalı vatandaşlarına belediye başkanlarını tanıyıp tanımadıklarını soracağız. Yarın bir yerel seçim olsa yine aynı partiye oy verirler mi, vermezler mi? Gelin hep birlikte cevapları dinleyelim.
Etti. Çıkaran arkadaşımız da Metin abim yani. Şöyle söyleyeyim size, biz buradan arabamla geldim ben buraya. Ben belki de yeraltı işçisiyim. Belki de ben oraya yardım edecektim. Ben gidemedim yolların kötü olduğundan. Zaten yakıt pahalı. Bir de yollar kötü. Arabamızı sanayiye götürsek 1-2 milyon aşağı çıkamıyoruz. Ben 4 milyar 600 lira maaş alıyorum. 1 milyar kesintim var. Asgari ücretten az maaş alıyorum ben. Yani ailem alıp bir yere pikniğe olsun gidemiyorum yani. Ekonomik fiyatlar zaten berbat. Ülkenin durumu ortada. Yani ne yapalım? Bir 11 lira gaz olmuş ya. Bir şey daha söyleyeyim. Bu Türkiye'deki Suriye sorununda acil bir çözüm bulmaları lazım. Ben çocuk doktoruna gidiyorum burada. Çocuğumu götürüyorum. Affedersiniz, özür diliyorum sizden. 30 yaşındaki bir Suriyeli kadının 11 tane çocuğu var. Ben sıra bulamıyorum. Kadın 4 tane çocuğunu almış gelmiş. Hepsi birer yaş arasında. Ya diyorum kardeşim ben bir tane çocuğum var. Lan onu muayene et. Kadın 4 tane çocuğun 4'üne de sıra almış. Kadın doğuma gittik eşim hamileyken sıra bulamadık ya. Ben Kayseri Özel'e gittim. 4,5 milyar lira para verdim. Devlet hastanemde ben muayene olamadım. Adamlar almış 10 tane. Bir Suriyeli bayanın 10 tane çocuğu olur mu ya? Her taraf yamalı yani. Her taraf yamalı. Hani görüyorsunuz, siz de görüyorsunuz yani. Ağaç dikip yapmayla belediyecilik olmaz. Belediye ineceksin vatandaşın yanına bir şeyini soracaksın yani öyle yani. Ben öyle.